Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Ben bugün sabah kahvaltısına canlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi patates kızartıyorum. İki tane de yumurta haşlıyorum. Ramazan seviyor yumurtayla patatesi. Çayımızı da demledim arkadaşlar, kaynadı. Patatesimiz de kızarmaya başladı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Dün eğer bayağı bir yorum gelmiş. Kaşıklığın yerini değiştirdi. <clears throat> Onda işte gün geldikçe arkadaşlar hem iyileşiyor hem değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Biber çözleyecek Ramazan sobanın üstünde biraz sonra da. Sizlere onu da çekerim. Bugün kahvaltımızda yumurta kaynatması, patates kızartması ve patlıcan kızartması olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çayımın altını da söndürüyorum arkadaşlar. Pişti. Hı. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi patatesim kızarmaya başlamıştır. Bugün bir patates kızartması, patlıcan kızartması, yumurta kaynatması. Fazla kızartmayacağım arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu mu yemiyorlar. Daha doğrusu Ramazan yemiyor, bizi yok mu? Şimdi Ramazan sobayı da yakar. Sobanın kovasını herhalde kömürü hep dolduruyor. Ben de bu arada patlıcanlarımı soyuyorum arkadaşlar. Patatesimi çıkarınca hemen cane katayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi servis tabağımı alayım. Patatesimi diğer kapta değil.
Misafirim var arkadaşlar öğlenden sonra. Eğer çıkmak isterlerse çıkartırım. Çıkmak istemezlerse çıkartmam. Evin hayırlı olsuna gelecekler. Gelecek daha doğrusu. Eşiyle. Ne oluyor, zobanın kovasına hep mi doldurdun kömürü?
Ha?
Kömürü hep mi doldurdun zobanın kovasına?
Bizim kapıya boğulmuşlar.
Niye?
Ayağım hayatım kırılmış. Yürüme kovuldu da.
Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Patates kızartmamız hazır.
Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımız da kızardı. Ramazan, televizyon sesini kapatalım biraz. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber kahvaltı yapalım. Şöyle ben kahvaltımı hazırladım. Ramazan'da biber çözülüyor. Ramazan.
Merhaba arkadaşlar.
Misafirlerimiz çıkmak istemiyor, haklılar. Seslerinin daha çıkmasını istemiyorlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar, biz biraz sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi her şeyin arkasına bir Türk kahvesi güzel gider diye düşündük. Türk kahvesi yapayım dedim. <clears throat> Buyurun gelin canlar. Hep beraber içek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bol köpüklü Türk kahvesi.
Şimdi Bulut niye bu işlere takıldı? Düşün şuna, niye? Bulut'un arasını istiyorlar. İnşaatı. Niye? Şey, parayı Fikret'e indirir. Malzemeleri Fikret'in parasını alır. Öbür zaman vermeyenleri duyarlar. İşte diyor, diyor, sormuyor. Sen niye bu vaziyette diyor. Sor. Senin elinden bilezik altın para varsa, sen buna haberini harcasalar diyor. Ne yapar? Söyle. 4-5 tane davar satmış hatasız. Çocuğa sen kaç
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Misafirlerim yeni gitti arkadaşlar. Onu da ben de elimde 2-3 bardak vardı. Onları yıkadım. Fincanlarımı yıkadım. Sizlere şöyle de göstereyim.
Makine de bir yandan çalışıyor. Bunlar da elimde yıkadım arkadaşlar. Makineye de bayağı bir bulaşığım vardı. Onları doldurdum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tezgahımın üstünü temizledim, sildim. Bulaşıklarımı yıkadım, oraya döndürdüm bardaklarımla beraber. Çay fincanlarımı neyim, kahve fincanlarımı neyim. Onu da şöyle görmüş olduğunuz gibi öbür tezgahımın üstünü de temizledim, sildim, süpürdüm, iyileştirdim. Şahin, Duran. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin çocuklar da böyle mi evde? Bunlar evde birbirini yiyor. <laughs> Duran. Hadi bir el salla. Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Haydi.
Kulağım ne ağrıyor benim?
<laughs> Onu da şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ev hediyesi getirmiş.
Kesin.
Çerezlik. Şöyle altı takım.
Herkes
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunları kullanmıyorum. Biliyorsunuz zaten benim kullandığım arada çok. Şöyle. Onları fazlaları kaldırıyorum, poşetliyorum. Acil bir gidecek yerim olursa götürürüm. Acil bir gitmeyecek yerim olmazsa, müsait kullanmadıklarım olursa açıyorum, kullanıyorum. Bir de şöyle makarna getirmiş. Allah razı olsun. Boş gelse daha mutlu olurum. Şahin, Duran. Onda arkadaşlar bugün de böyle bir günümüz geçti. Gelen de zaten yabancı değildi. Halamın geliniydi. Hediyesi de gerçekten çok güzel. Allah razı olsun geldiği için, getirdiği için. Baban ne yapıyor ya aşağıda? Ondan misafirler gitti arkadaşlar. Sabahleyin de hemen, öğlenleyin de Ramazan misafirlerinden içemedi. Çay demledim. Çayımız da herhalde çoktu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her yer gıcır gıcır tertemiz silinmiş bir halde. Çayımız da birazdan çöker. Dolaplarımı da iyileştirdim arkadaşlar dünya biliyorsunuz. Çok iyi oldu. Şöyle.
Şöyle buralara tencerelerimi koydum arkadaşlar. Borçamlarımı koydum. Salata tabaklarımı koydum. İyice oldu. Şuraya da büyük takılarımı koydum.
Telefonu iyice kırmışsın.
Niye?
Yani üstüne yattı telefonu kırdı.
He.
Ne ya?
Tüpün altına karton koyun diye yazmış bazı izleyicilerim arkadaşlar. Onu ben de düşündüm. Gerçekten de cızılmaz, daha iyi olur. Şöyle buralarda yerleştirdim. Şuraya da şöyle arkadaşlar acillik kullanacaklarım tabaklarımı yerleştirdim.
Gitti ya.
Şurada da şöyle görmüş olduğunuz gibi içeceklerimiz, kahvem, pasta malzemelerim var. O da aniden kapanıyor. Şuraya da şöyle sofralarımı katladım. El bezlerimi katladım koydum. Kullanmadıklarım bunlar. Orayı da daha biraz hafiflettim yani. Öbür dolabımda biraz hafiflet arkadaşlar, iyi oldu. Her ağırlık oradaydı. Güzel oldu. Şahin, sobanın kovalarını çıkart da haydi. Sobanın kovalarını doldur oğlum. Akşam da Yaşar yeğenimle Songül vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz Songül'ü de gördünüz, tanıyorsunuz. Sen rahatsızsın, ayağın ağrıyor diye tuttu buzdolabımın içini sildi yazdık. Hamile iki canlı. Yapma dedikçe buzdolabımın içine pırıl pırıl temizledi. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten hepsi birbirinden iyi. Bugün buzdolabını sileceğim. Akşam o dertten de kurtardı beni Songül. Geçen işte biliyorsunuz üstünü sildiydim dolapta kalacak diye. Biraz toz neyim oluyor. Tozlanmış daha doğrusu. Tozunu neyim temizledim. Buzdolabı örtüsü alınacak arkadaşlar oraya. Beyaz olduğundan carı tozlanıyor. Duran ne diyor?
Ramazan geldi, Allah nasip ederse yarın işe başlayacaklar arkadaşlar Şahin'le. Yarın da yine misafirim var. Bugünküler çekim yapmama izin vermediği için yapamadım. Biliyorsunuz izinler olmadığı sürece çekmek istemiyorum. Utanıyorlar, konuşamıyorlar, çekiniyorlar. Çıkmak istemiyorlar. Artık yarınkiler nedir onu da hiç bilmiyorum. Çekim yaptırırlarsa yaptırırım, yaptırmazlarsa ağırlarım güzelce zirik içerik otururuz. Bugün pazar hi. Pazar mı? Hafta içi nasıl geçiyor? Ne zaman cumartesi pazar oluyor? İnanın hiç anlayamıyor insan. Hemen canınız geçiveriyor. Neyse arkadaşlar, biraz sonra çayımızı içerken sohbetimize devam ederek. Biraz işlerimiz var. Soba kovalarını dolduracak çocuklar. Akşam oldu geldi. Yemek pişecek, soba kovası dolunacak. Ramazan'da yarına hazırlık yapıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şunları kesmiş. Ramazan! Haydi çay hazır. Çayda görüşürüz arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Rabbime emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Annen çağırıyor.
Ne?